E-Ticaret Yönetmeliği 1 Nisan'da yürürlüğe girdi. Yeni düzenleme ile birlikte internet alışverişlerinde şeffaflık ve ürün güvenliğinin sağlanması amaçlanıyor. Bir diğer düzenleme ise yurt dışından Türkiye'ye satış yapan uygulamalarla ilgili. Artık Türkiye'de bir yerel temsilci bulundurmak zorundalar. Peki bu ne anlama geliyor? Bakalım.
İnternet alışverişinde yeni dönem başladı. Amaç tüketici haklarını korumak, güvenli alışveriş imkanı sağlamak. Ticaret Bakanlığı'nın hazırladığı uzaktan iletişim araçları yoluyla piyasaya arz edilen ürünlerin piyasa gözetimi ve denetimi yönetmeliği 1 Nisan'da resmi gazetede yayımlandı. Buna göre satılan ürünlerin daha sıkı bir şekilde denetlenmesi hedeflendi. Ürünlere dair güvenlik bilgilerinin açık ve anlaşılır şekilde sunulması gerekiyor. Yönetmeliğe uygun olmayan ürünler tespit edildiğinde bu ürünlere ait ilanlar 24 saat içinde yayından kaldırılacak.
Ürünle alakalı teknik detaylar, ürün güvenliği ile alakalı ekstra detaylı bilgiler. Bunların hepsini Ticaret Bakanlığı zorunlu hale getiriyor. Dikkat ettikleri noktada satıcının adres, iletişim bilgisi burada yayınlanıyor olması.
Dikkat çeken bir diğer düzenleme ise yurt dışından Türkiye'ye satış yapan alışveriş platformları ile ilgili. Artık bu firmaların Türkiye'de temsilcileri olmak zorunda. Temsilcilik açmayan yurt dışı uygulamalarına erişim engeli gelmesi ihtimaller dahilinde.
Erişim engeli başta olmak üzere çeşitli işte kısıtlamalarla özellikle Türkiye'ye geliş sürecinde de çeşitli tedbirler alabileceğinden bahsediliyor. VPN'le erişilse bile ürünlerin gelişiyle alakalı sorunlar olabileceğini öngörüyoruz.
Karar yürürlüğe girdi. Peki yurt dışından sipariş bekleyenlerin gönderileri ne olacak?
Son tarih verilmeyen bir yönetmelik şu an. Erişim engeli gelmediği süreç boyunca verilen siparişlerde bir sorun olmayacağını öngörüyoruz. Ticaret Bakanlığı da bu anlamda tüketicileri mağdur etmeyecek bir, sadece tüketicilerin 1 Nisan'dan itibaren resmi açıklamaları takip etmesi gerekiyor.